Merhabalar efendim. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kızı kerimesi Hazreti Hafsa radıyallahu teala anha dul kaldı. Efendisi bir harpte şehit oldu ve kendisi de dul kaldı. Dul kalınca Hazreti Ömer radıyallahu anh kızını Hazreti Ebu Bekir'e nikahlamak için teklif etti. O da özür diledi. Benim nikahımda yeteri kadar var, alamayacağım dedi. Hazreti Osman'a teklif etti. Hazreti Osman da alamayacağını bildirdi. Ve üzüntülü bir vaziyette Resulullah Efendimizin huzuruna vardı biraz ferahlamak için. Resulullah Efendimiz onu üzüntülü görünce, ya Ömer seni üzüntülü görüyorum, nedir bu hal? Ya Resulallah, kızım Hafsa efendim şu anda dul. Ebu Bekir'e efendim teklif ettim nikahına al diye, almadı. Osman'a teklif ettim, o da almadı. Üzüntüm bundandır ya Resulallah. Ya Ömer, Osman Hafsa'dan daha kıymetli birini zevce edinecek ve Hafsa da Osman'dan daha kıymetli birisini efendim eş edinecek. Ne dersin? Ya Resulallah ben ne derim? Allah derim. Çok güzel olur ya Resulallah. Peki kimdir bu talihli deyince ben alacağım. Ya efendim Ömer buyurdu. Ve kendi kızı Hazreti Rukayye'yi Hazreti Osman'la evlendirdi. Hazreti Hafsa validemizi de kendi nikahına aldı. Ve Ashab-ı kiramın büyükleri hep birbirleriyle akraba oldular. Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer efendim Peygamber Efendimizin kayınpederi olmak şerefine nail oldular. Hazreti Osman'la Hazreti Ali de damadı olmak şerefine nail oldular. Mübarek olsun. İnşallah şefaatlerine kavuşuruz efendim.